I would give anything to change this fickle-minded heart that loves fake shiny things.
Yanlışlıkla kazayla mazayla düşerim diye çok korkuyorum. <laughs> Vallahi çok korkuyorum çete. Öyle böyle değil. Burası da düz değil mi? Tamam. Hazır mısınız? Lan ne oluyor? Geçtim tamam. Selamun aleyküm arkadaşlar. End City'ye geçtik. Merhabayın. Portalımız burada arkadaşlar. Portalın şöyle koordinatını bir alıyoruz. Tamam. Portal burada. Portalın koordinatını aldık. Şimdi görüş açımızı fullüyoruz abi. Görüş açımızı gerçekten fullüyoruz. Çünkü burada herhangi bir tetiği kaçırmamam lazım. Ve şu anda kasıyor. Görüş açısını fulllediğim için. Evet, yüklensin abicim. Evet arkadaşlar, çoğunlukla cross'u yerde tutarak yürüyeceğim. Çünkü Enderman'lerle şimdi burada hiç başım ağrısın istemiyorum. Büyük bir ihtimalle blok yetersiz olacak ama sorun değil. Full canlı elmas kazmamız var. Kırılmazlık güçlü, verimlilik dörtlü. Sorun olmaz. Şu tarafa doğru bir yardırıyorum. Başka portallar da bulabiliriz zaten. Yine sorun yok. Yumurtayı almam için pistona ihtiyacım var. Şimdi işimiz arkadaşlar şeyi bulmak. Anladınız. End City'de o gemili mekanı bulabilmek. Şu tarafa doğru gideceğiz sanırsam. Burada bir şey yok bize çünkü. Uzakta da olabilir, yakında da olabilir. Bayağı bir uğraşabiliriz, arayabiliriz. Bakalım inşallah çok uğraştırmaz bizi. Şu ana kadar hani birçok şeyde şanslıydık. Gayet iyiydik. Umarım bunda da şanslıyızdır. Ejderi keserken de bir sorun yaşamadık. Hiç hasar aldım mı bilmiyorum. Hiç hasar almadım herhalde büyük bir ihtimalle. Gayet iyi yani şu an durum. Şöyle bir yardıralım bakalım. Buradan devam edeceğim. Evet, bahsettiğim şey buydu. Bloğa her türlü ihtiyacım olacak. Okey. Daha lazım olacak da ben şimdilik alayım bunu.
Evet. Pearl de atabilirim gerçi ama riske gerek yok abi. Ayağımız yere değsin. Kastı. Bir an var ya, korktum. Evet. Devam arkadaşlar. Evet, sol tarafta bulduk bir tane mekan ve gemi de var sanırım. Evet arkadaşlar. Sanırım gemisi de var. Evet arkadaşlar, gemi de var. Tamam. Entity'de şehri bulduk arkadaşlar. Ama bakalım Elytra var mı? O da önemli. Tamam, mekanı bulduk. Buradan shulker'ı da toplarız. Başka mekan bulursak şey de yapabilirim. İşte barutum olsaydı, şeyim olsaydı, havai fişeğim olsaydı şu an Elytra ile geri dönerdik. Evet. Orayı görüyoruz ama oraya gitmek de buradan biraz kalın gelecek. O yüzden böyle geçmem lazım şuraya. Onun için de blok lazım. Evet, Entity şeyi görüyoruz ama <laughs> oraya gitmesi de ayrı bir dert. Oradan buraya geri dönmesi de ayrı bir dert şu an. Bakalım. Hayırlısı ba. Biraz blok kıra kıra abi. Halledeceğiz, yapacak bir şey yok. Aslında böyle Ender Pearl'leri birleştirip daha uzun mesafeye giden bir Ender Pearl falan yapsaydı gayet başarılı olabilirdi ama. Şuraya taşları koydum abi, geri dönerken iz yapsın. Tam karşıda da bir tane city var bu arada. Oraya da gidebiliriz dilerseniz. Zaten Elytra'yı yaptıktan sonra Entity'ye tekrar gelip shulker marker toplayacağız. Yani bir şeyler yapacağız burada. Yine geleceğiz. O sefer geldiğimizde işte kolay olacak. Elytra'yla uçup hemen seri bir şekilde istediğimiz yere gidip istediğimiz şekilde girip çıkabileceğiz çünkü. Şimdi zorlanıyoruz Elytra'yı alana kadar. Maalesef. Orada da gemi yok. Evet, orada da gemi yok arkadaşlar. Yani bir sonraki gelişimizde şurada Elytra varsa, ki inşallah vardır.
Diğer tarafa gidip oradan da shulker toplayacağız. İtemleri alacağız vesaire vesaire. Bunlardan item de çıkıyor çünkü. Elmas set falan çıkabiliyor. Bilmeyenler varsa. Evet, yükleniyor. Güzel. Yeni bir tane portal bulursam ama yani geri dönmem gerekmez. Portal varsa çok iyi olur biliyor musunuz? Şöyle yakınlarda portal görürseniz eğer söyleyin, olur mu? Of, bir tane daha End City var. Şey, daha doğrusu yer, mekan artık. Bu mekana ne diyorlar bilmiyorum ama. Ama gemisiz bu. Evet, bu da gemisiz galiba. Elitra gemide çıkıyor arkadaşlar. Gemi varsa elitra vardır. Ki orada da gemi var. Evet, orada da gemi var. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, tamam. Güzel, iyi durumdayız. Portal görebiliyor muyuz? Portalımız yok. Portal yok. Keşke bir tane portal da olsaydı. İyi giderdi. Abi CV'de niye NCT gitmek yasak? Çünkü orayı da kontrol edemeyiz ya Eymen. Orayı da kontrol edemeyiz. Zor yani. Evet abi, mekanlar bu taraftaymış. Onu da öğrenmiş olduk. Portal gördüm gibime geldi de. Şimdi burada işte şu gemiye çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu gemiye çıkmak için de yine bloğa ihtiyacımız var. Orada da bir tane gemi var. İyi. Tekrar kontrol edeyim abicim senin için. Bakalım. Bakalım. Evet arkadaşlar, sanırım şu an çözülmüş. Bakayım. Evet, şu an çözülmüş galiba arkadaşlar. Açacağım. Evet, açıyorum server'ı. Şu an sorun çözülmüş arkadaşlar. Go. Go go.
Evet arkadaşlar, liste genişletildi. Bastım, şu an server açılıyor. Tamam, server açılıyor arkadaşlar. Server artık bulduğumuz için görüş mesafesini 26'ya alayım. Çok kasmasın. Biz bu taraftan geldik. Bu arada bıraktığımız taş da hatta şurada görebiliyorsunuz. Onu da unutmayalım. Amacım elitrayı almak ama şalkırı da toplayacağım. Haberiniz olsun şuradan. Biraz. Birazcık. Çok değil, birazcık toplayacağım. Bu şalk şeyden. Bu şalkırların etkisinden, efektinden etkilenmemek için ne yapabiliriz arkadaşlar? Var mı onun bir iksiri? Yoksa süt mü şey yapmamız lazım? Abicim o işlemciden işlemci, ekran kartından ekran kartına değiştir abicim ya. Evet arkadaşlar. <clears throat> Aleykümselam canım benim. Onur, ben şu an hardcore'dayım canım benim. Sütün haricinde bir şey varsa iksir miksir içebileceğimiz sarar. Sarar ondan şey. Evet. Evet arkadaşlar, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Lan lan lan. Rek. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Elitramızı aldık. Güzel. Pancar tohumu yarar mı? Oo, bunları birleştirirsem ne olur? Kaybolma laneti de gelir mi bende? Ona bir bakalım. Pancar tohumuna ihtiyacım yok abi. Çubuk. Ya lazım olmaz herhalde de alayım. İksir standı lazım olabilir mi? Evet, ejderhanın kafasını da aldık. Of. Yukarıda ne var? Ay ay sıkıntı.
Karar. Yavşağa bak. Lan aha. Aha. Aha sıçtık. Aha sıçıyoruz. Aha. O yavşağı şimdi arkadan vuracağım. Tamam, güzel. Evet abi. Ananın lan o top nereden geldi? <laughs> Neyse tamam, okey, sıkıntı yok. Bir tane şalkır kabuğu aldık. Bir tane daha alsam bir tane chest yapabiliyorum. Bir 3 tane daha şalkır şey yapsam sarar. Server açık girebilirsiniz bu arada. Evet. Tamam, gemiyle bir işimiz kalmadı artık. Asıl mekanına girip asıl mekanda birkaç tane, bir 3 tane şalkır kabuğu lazım. <laughs> Birkaç tane değil, 3 tane şalkır kabuğu lazım. Ki 2 tane şalkır yapıp bir sonraki gelişimde güzel bir buradan bir şeyler alalım gelelim diye. Süt müt alırım büyük ihtimalle. Bu yavşakların çünkü topları bana değiyor. Ben bunlardan kurtulamıyorum ben. Beni tilt ediyorlar. Okey, artık elitramız var. Sorun, sıkıntı yok. Şu girişteki en azından giriş seviyesindeki şalkırları alıp kabuklarını alabilirsem çok işime yarar. Nereye gitti o? Nereye gitti lan o?